Ay hala gelemedik ya. Neredeyse hava kararacak.
Ay gelemeyelim Ezgi. Gelemeyelim yani, azıcık tadını çıkar ya. Bak ne güzel orman yolu, böyle mis gibi temiz hava, kuşlar, böcekler.
Ay ben böcekten korkarım.
Hı?
Korkarım. Ben zaten doğa insanı değilim. Öyle orman falan da pek sevmem. Ay abimin dağ evini de sevmem zaten. Uyuyakalmasaydım gelmezdim. Uyuyakaldığım için geldim ben. Bir de abim sana aşık olduğu için.
Ay ay ay! Kızım! Aa, araba kullanırken söyleme işte şöyle şeyler. Hem ayrıca ormanı sevmek neymiş canım? Aa, baksana şuraların güzelliğine. Bizim yaylalar kadar var ha.
Ay her taraf börtü böcek.
Aa, aa, ama duymamış olayım, sen nasıl barutçu gelin olacaksın?
Olmayacağım ki. Çınar'la ayrıldık biz.
Siz daha çok ayrılır barışırsınız ama kopamazsınız birbirinizden. Bu çok ortada yani. Hem ayrıca sen daha Defne Barutçu'nun yengesi, Çınar Barutçu'nun da karısı olarak o sürmene yaylalarında inek kuyruklarını daha çok sinek kovalayacaksın canım. Alış bunlara ha.
İnek. Sinek.
Tezek de var ama daha şimdilik ona ben girmiyorum. Bebek adımlarıyla ilerleyelim ha.
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay, bana panik atak gibi bir şey geldi ya. Ay benim çok fena sinek böcek fobim var kuşum ya.
Ya Yeşim gerçekten çok alemsin ha. Yani tamam sen yine kork ama hani fobi olarak kork, olur mu? Hı? Sonuçta ne demişler? Korkularımızın üstüne gitmeliyiz demişler, öyle değil mi? Oha! Kulübe dediği bu muymuş ya?
E çok beğendiysen biz olmadan da abimle sık sık gelirsiniz artık.
Aa, ay ne geleceğim be ben senin abinle?
Ay, ay. Yerim seni ha. Ezgi, birileri sabah abim için Allah bir boy vermiş, bir pos vermiş, bir kas vermiş demiyor muydu?
Diyordu valla.
Aa, ayıp oluyor yalnız. Bir kere ben ne dedim? Gerisini koy vermiş de dedim. <laughs> Yani tamam o kalastan etkileniyor olabilirim ama bunun herhangi bir yere gideceğimi göstermez. Benim yirmi dört yıllık hayatım gelişmemiş insan formlarına karşı bağımsızlık mücadelesiyle geçmiş. <laughs> Geleceğimi de karartamam. Ayrıca bir insanın itirafı öyle yüzüne yüzüne vurulmaz. Yazıktır, günahtır.
Ay ama ben...
Ay, lütfen artık susup içeriye girebiliriz çünkü burası ıssız bir orman, değil mi? Taş düşebiliyor, ayı çıkabiliyor. Aa, abiden kaçalım derken bir minibüs dolusu orman katili ya bülü. Aa, şükür ki yakışıklı bir katil kurbanı olacağız. Havamız bak. Ay havamız bak.
Barış.
Yeşim.
Canım benim, ne haber?
İyi, ne yapalım? Ee, geçiyorduk buradan. Sonra seni gördüm. Ee, bizim kız orada dedim. Hadi bir duralım dedim.
Ay ne güzel oldu karşılaştık ya. Seninle mi geldiniz?
Evet, daha biz yeni geldik. Daha bugün geldik.
Ne iyi yaptınız? Ben seni çok özlemiştim ama.
Ben de bebeğim ya. Sen biraz süzüldün mü?
Fark ettin mi?
Bak bakayım bana bir.
Hı.
Aşk acısı falan mı? Kim seni üzen bu hıyar? Söyle. Bak o zaman şöyle yapalım. Ee, bu akşam ben senin bir ifadeni alayım.
Hı.
Sonra senin için belki bir şeyler de çalarız. Ne dersin?
Ciddi mi? <laughs> Ay çok güzel olur Barış, çok güzel olur. Çocuklar da burada mı?
Evet, beraber geldik. Ee, beste falan yaparız dedik. Biraz da kafa dağıtalım dedik. Beyler gelsenize.
Aa! Ay kızım ben de diyorum bu Barış'ı nereden tanıyorum? Bizdeki şansa bak. Ay katillerimiz meşhur kolpa çıktı ya.
Defne. Ya yalvarıyorum sana, ne olursun birazcık mantıklı ol ya. Çok da birazcık ha? Ha? Lütfen ama.
Ezgi tut bakayım şunu. Selam.
Ee, Barış'cığım tanıştırayım. Arkadaşlarım Defne ve Ezgi, kızlar bu yakışıklı da. Barış. <laughs> Abim ve Deniz'in çocukluk arkadaşı. Benim de ilk aşkım.
İlk aşkın?
Ya salak. Daha beş yaşındaydık.
Ha.
Merhaba Defne. Ezgi sana da merhaba. Kızlar bunlar da benim e, arkadaşlarım. Bora, Cenk, Samuray. Selam. Ve bu yakışıklı da e, benim kuzenim Ercüment. İngiltere'den geldi de birazcık e, doğal yaşam havası alsın dedik.
Ne güzel. Ben elimi alabilir miyim artık çünkü lazım oluyor.
Bu dağlık alanda kurtla kuştan başka bir şeyle karşılaşacağımı sanmazdım. Ama şansa bakın. Bir kuğuyla karşı karşıyayım.
Ah. Ah. Ay canım bakmayın öyle. Yani uzun süre odunumsu varlıklarla bir arada olup böyle romantik bir erkekle karşılaşınca insan inanmakta zorluk çekiyor. Bir denemek istedim sadece. Şey, bir roman karakteri falan değilsiniz değil mi?
Defneciğim, bu arada isminizle hitap edebilirim değil mi?
Ah, tabii ki. Eğer isterseniz kısaltıp def bile diyebilirsiniz.
Çok hoşsun Defneciğim. Senin gibi güzel bir lady'den böyle onurlandırıcı sözler duymak benim için paha biçilemez.
Defne çok lady bir arkadaşımızdır.
Bak orada haklısın Tebam. Herkese böyle davranmam, kıymetini bil.
Canım kıymetini bil dediysem o kadar da değil.
Efendim?
Geri bas acık. Git bakayım. Hadi. Şş.
Ee, neyse Yeşim, e, biz artık kaçalım bence. E, yemekten sonra her zamanki yerimizde görüşürüz.
Tamam.
Tamam.
Bye.
Defne?
Hı.
O neydi ya? Sen adamla flört gibi bir şeyleştin.
Ya yok kızım. Ya böyle hayatımda ilk defa monşer bir adamla karşılaşınca bir deneyeyim dedim.
Ve?
Ve... Ay kızlar, ben baya baya odunsever olmuş çıkmışım ha. Ay ben kendimi nerelere atam. Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.